Yeni videodan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağlığınızda, saatinizde bir sıkıntınız yoktur. Ramazan ayınız da güzel geçiyordur. Bir probleminiz yoktur diyelim. Evet, birazcık parladım, tıraş olduk arkadaşlar. Şimdi güzel bir video hazırladım. Ben giriş yeni çekiyorum. Al sattı. Sadece tek itemler, yani bir iki item üzerine yoğunlaşarak al sat yaparak oturduğum yerde birkaç saatte çok güzel paralar kasabildim. Bu arada şöyle söyleyeyim. Tabii ki de siz kendi gelir durumunuza göre bazı itemleri alıp satabilirsiniz. Çok fazla wonunuz varsa çok riskli itemler de alıp satabilirsiniz. Ama ben daha çok böyle düşük level ufak bir epi olan, bu epi nasıl değerlendiririm diyen kardeşlerime yardımcı olmak adına güzel al satlı bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz de bir like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet, demirciler dağıtılmış arkadaşlar. Çok kötü bir yerde, iğrenç bir yerde demirci verilmiş bize. İmahana şöyle sol köşesi gelip artı basabilirsiniz. Basmasanız da canı sağ olsun. Biz hatırlarsanız etkinlikte bol bol zümrüt madeni kasmıştık. Şimdi ben birazcık bunları işleyeceğim. Bakalım şans oranımız ne? Şöyle hazırlama yapayım. Bizim için zaten önemli olan zümrüt simyacısıydı. Güzel bir başlangıç yaptık. Şöyle ikinciyi de vereyim sana kardeşim. Hadi bakalım şöyle. Bu da güzel yandı. Bu aralar çok pahalandı zaten demirci yokken. Şimdi yavaş yavaş fiyatlar düşer. Şöyle 3'te 1 oran kötü. Cana verdim. 9'da 6 olsun. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok. Bence iyi. Bunlar dursun depoya, zaten bunları stoklarım ben. İleride lazım olacak bize. Evet, yakmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle şunu da vereyim. Şöyle patlattım. Güzel, bir tane daha geldi. Şöyle bir tane daha veriyorum sana. Bunu da yap. Yine yandı. Ben bunları aktarayım yan çara da şöyle şunlar dursun kenarda. Ölüme taş geçtik artık işlerim. Zaten çok fazla yer kaplıyorlar. Şöyle şunu da vereyim. Tamam, hadi bakalım devam edelim. Şimdi geldik şöyle arkadaşlar. Birazcık won bozdurmam gerekiyordu. Neler yapacağız hemen göstereceğim sizlere. 7 won 217 paramız var. 17 vardı. Toplam 9 won aldım. Bu 9 won'la şimdi bakalım birazcık ticaret çamında neler yapabiliriz? Neler alıp satabiliriz? Nelerden kar edebiliriz? Ben öncelikle sizlere şöyle 1 won'dan başlayayım. Kostümleri çok tavsiye ediyorum. Çünkü kostümler çok hızlı giden, çok fazla hızlıca tüketilen itemler oluyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bakın. Bak başlangıca bak. 28 günlük 1 won 20 M. Bak normalde 30 günlükleri 2.5, 2, 2.3 M. Ben şimdi bunu alıyorum. 1.90'a 2 won, hatta 2 won 10 M'e koyarsam arkadaşlar doğru değil mi erkek? 28 gün. Tamam bak başlangıcımız çok güzel. 70 M karımız var. 70-80 M. Kadınlar da ucuz aslında, kadın başlıkları. 15 günlükleri 1 won. 1.20'ye biz 30 günlük aldık. Normal kostümlere bakalım. Bu arada ticaret çamında kostümler kısmında birazcık şey bir kademe kayma var. Bunların herhalde normal fiyatları 1.30. Bunlar da pek silah fişlerinde kar edilmez. Sekmesine bakalım neler var. 1.7, 1.8. Antikalarda pek bir şey yok. Yakut'u bir check edelim. 2.90 normalde 3'e sattılar ama çok fazla 2.90'dan var. Bu da pek şu an gitmez. Tabi böyle 6-6 simyalar yakalarsanız onlar al satı güzel olabilir. Ay biz antika zaferi niye 1 won'la? Şöyle alevi bir kontrol edelim. Ejderha alevinde durum neymiş? 68 ama oğlum 80 M'e satıyorduk bunları. Niye bu kadar ucuzladı bunlar ya? Çok fazla arttı. Bazı itemlerin değeri çok düştü arkadaşlar sunucu birleşiminden sonra. Fasulyenin durumu ne? Yeşil ejderha ile mavi ejderha arasında zaten pek bir fark yok. Şöyle fiyat olarak biri 27 M'se diğeri de 29 M oluyor. 2M 3M fark oynuyor sadece.
Bakalım, bakmaya devam ederiz sürekli. Yakut'a bir bakmak istiyorum sadece. Matlarında ST4 savunmalı varsa böyle ucuza 10 won'a 9 won'a varsa 14'e 13'e satabiliriz diye tahmin ediyorum. Etkinlikler yaklaşıyor arkadaşlar, o yüzden. Şöyle hepsi de duvar gibi arkadaşlar. Bunlardan pek bir kar edilmez gibi. Mitsi bakalım var mı 6'da 6 veya duvar. Duvarlar 17 won, 16.90. 10 kar edecek şeyler yapmak istemiyorum. Sizlere böyle güzel bir kar ettiğim şeyleri alıp satmak istiyorum bu videoda. Şöyle göstereyim. 120 won artı 810 M nakitimiz var arkadaşlar. Şimdi ben bunu 1.75'e koydum. Bakalım ne zaman çekilir. Kontrol edelim. Diğer zaten itemler satılırsa ben onları söylerim. Onları hesaba katmayın diye. Arkadaşlar şöyle 1.25'e iki tane çok ucuz 30 günlük erkek kostümü buldum. Kostüm zırhı olarak şöyle. Ben bunların ikisini çekeceğim. 1.75 1.80'den gider diye tahmin ediyorum. Şunu da böyle bu şekilde alayım arkadaşlar. Ciddi manada ucuza koyulmuş. Şöyle 30 günlük varsa göstermek istiyorum. Erkek, erkek. Heh. 30 günlük 1.70. Ben bunu 1.75'e 1.80'e koymayı planlıyorum arkadaşlar. Bu da ucuz aslında. Bu da alınabilir ama 1.70'e bir bakalım. Bu arada saçıma ne oldu lan? Saçım mı yamuldu, bana mı öyle geliyor? Çingeneye döndük be. Şöyle dur. Bir zırhta bir sıkıntı var herhalde. Surada sıkıntı olduğunu biliyordum da bakayım. Bak böyle düz. Ha böyle yamuk. Tamam. Bu kostüm herhalde bütün karakterlerde hataya sebep oluyor. Evet, ekran kendine gelirse göstereceğim arkadaşlar. Geldi gibi herhalde. Kostüm anında çekildi. Daha 1 dakika 2 dakika oldu o pazarı kapatalı. Pazarı kuralı, özür diliyorum. Şöyle kapatayım. Diğer kostümleri de alayım çarıma. Hemen onları da bir pazara koyalım. Güzel. İlk böyle 50 60 karımızı yap. Hemen şöyle iki tane erkek 30 günlük kostümü de veriyorum. Ben şunları 1.70'ten koymak istiyorum arkadaşlar. Müsaadeniz olursa. Bu şekilde satarsak 50 şarem 1 won ikisinden kar etmiş olacağız. Hadi bakalım inşallah satabiliriz hızlıca. Şöyle göstereyim, 1.70'e pazarımı hazırladım. Diğer itemler satılırsa onları tekrar size dediğim gibi söylerim. Evet, geldim arkadaşlar. Şöyle satılmış kostümlerimiz hızlı bir şekilde çekilmiş. Çok fazla durmadı pazarımız. Bir tane 1 won 30 M sadece antika yeşimim satılmış. Onu buradaki gelirden çıkartabiliriz. Bu arada koridorda da 4 won'um var. Onu da bir alayım. 138 won paramız var şu anda. 1 won'u da çektiğimiz takdirde. Hatta 138 won üzerine 124'ten de bu şekilde var. 139 won. Yani daha dur. Daha pek bir şey yapmadık. Daha yapacaklarımız çok şey var. Hadi devam edelim. Şöyle bir 8 won daha destek alıyorum arkadaşlar. Biz bu 8 won'la da bir al sat yapmaya başlayalım ufaktan gene. Evet, bira bismillah dedik. 1.33'ten 29 gün 4 saatlik erkek şöyle kostüm var. Bunu çekiyorum arkadaşlar müsaadenizle. Şöyle göstereyim. 15 günlükleri zaten 1 won, 1.5 won civarında. Şöyle göstereyim 1.35. Kobra giysi ucuz aslında 1.50 ama şöyle çok ucuza bir tane daha cin giysisi buldum. 29 günlük sayacağım onu 1.14'ten aldım arkadaşlar. Bundan da güzel bir kar edeceğiz satarsak. Bayağı güzel gidiyoruz. Şöyle 15 günlüklere hala pahalı arkadaşlar. Evening Yours Hydra'da lazım olur demiş. Dönüşüm küresi yollamış. Kendisine teşekkür ediyorum. Bir tane daha yollamış. Meanwhile COC severek takip ediyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin abi, video selamlar. Sana da selam olsun. Nefine demiş. Göre Gitar Prens yollamış. Buradan selam olsun.
Bir tane daha. Reis yeni başladım. Yardımcı olur musun? Karakterim savaşçı, silah zırh. Ben oyunda açık olursam bana ulaş. Ben sana bir binek ayarlamaya çalışırım. Güzel kardeşim. Ben Metin2 hayatım boyunca ilk defa bunları görüyorum. Hani bu kadar da gezmiş etmiş biri olarak bunlar ne tam olarak bilmiyorum. Yumurta, değişik değişik korkutucu. Geldim şöyle yanlarına bir vurayım bakayım vuracaklar mı bana? Aa vuruyorlar. Aa ne oluyor lan, bunlar hareket de etmiyor. Pot basayım şöyle. Dur bakayım. Buna vursak kaç vuracak bize? Vurmuyor bu herhalde. Vuruyor mu? Şş, alo. Tuhaf bir yaratık arkadaş. As. Ne oldu lan? Bu neymiş ya? Aa gözü var. Vallahi güzel güzel kostümleri de sattık. Daha satacak iki tane kostümüm var. Bunları da 1.5 won'dan koyarım arkadaşlar. Şekli de güzel şöyle. Ninja'ya da yakışıyor şimdi. Mavisi daha güzel bu arada. 140 won arkadaşlar. Buradan 1.3 won çekerseniz 138.7 won paramız var toplamda. 128 ile başlamıştık. Şu anlık 10 won'dayız. Daha bu kostümleri de sattığım zaman 1 won da oradan kar edersek, 3 won gelir olarak sayarsak arkadaşlar mükemmel para kasıyoruz. Bunları da koyalım bakalım kaçtan satılacak. İnşallah satılır. Değerli arkadaşlar günlük görevlerim hemen hepsini yaptım şöyle. Bütün çarlarımda yapmaya çalışıyorum. Şöyle 4-5 tane birikenler var. Hızlı hızlı açalım. İşlenmemiş 10x'ler, yontulmuş yeşimler güzel. Yontulmuş çıkması çok güzel oluyor bu arada arkadaşlar. İşlenmemiş yakut olur. Altyapımız var. Bakalım nelerden ne kadar çıkartacağız. Hadi bir simyacıya gidelim bakalım neler yapıyoruz. Şöyle ejderha gözü gücümüzü aldık. Ejderha taşı arındırma dedik. Şöyle şununla bir başlayalım. Yakarak başladık. Yakutu ver bakalım. Verdi güzel. Şöyle sen gel bakalım yontulmuşa. Geldin güzel. Şimdi hadi bakalım ne yapacağız buradan sonra. Yazık kafana. Güzel. Bir enderimiz geldi buradan. Attım seni. Çok güzelsin. 1 won 7M geldi. Sen geliyor musun aslanım benim? Gelmiyorsun. İkinci kez deniyorum. Gene gelmiyorsun. Tüh yazıklar olsun. Safir de çıkabilir. Bu arada normalde bunları süre uzatmak için yapıyorum ama güzel bir ender geldi. Antika denememiz var bir kere. Şuradan bir yontulmuş elde edelim. Yandı. Hadi bakalım ender ver. Güzel. Sen geliyor musun? Patlattım. Çok güzel. 70 hem de buradan geldi. Grenada çıkartabiliriz bir adet. Oha 4'te 4. 4'te 4 oldu cidden. 5'te 5 gidiyorum yakmadan. Bak bu sefer alt alta yapmak yerine çapraz yapınca yandı. Bir ender geldi. İkinci ender geldi güzel. Yandı. Geldi diyecektim ama gelmedi. Şöyle attım. Gene yandı. İki enderimiz var. Hadi bakalım birazcık daha yontulmuşlarla uğraşalım. Buradan bir antika alırız tahmini diye tahmin ediyorum. 3 ender. Ver bakalım bir antika. Vermedin. İkinciyi ver. Gene vermedi. Yazıklar olsun. 12 çıkar mı? 1. 12 çıkar mı? 2. Vallahi antika geliyor. Geldi güzel. 70 hem de buradan. Günlük görevlerle 70. Şuradan da 70. 140. 1 won da buradan. Çok güzel. Evet şimdi geldik, bir kardeşimiz rica etti. 5'te 5 getirir misin? Dedim tabii ki de. Ona 2 tane tokat attığım zaman 5'te 5 gelecek dedim. Şöyle veriyorum kardeşim, patlatıyorum, yakıyorsun. Allah seni kahretmesin ne diyeyim. Koridorumun yavrucuğu bitmiş. 5 tane yavrucuk alabilirim diye tahmin ediyorum. Açtım, ejderha madalyası güzel. Bir tane daha çekiyoruz sizlerle birlikte. Bir porki ver de dursun kenarda en azından. Küçülen kafası çok iyi kardeşim. 700'em kar ettim bir tanesinden. Hadi bakalım bir tane daha veriyorsun. Açıyorum.
Yaşam kutsaması zaten olmazsa bu sandıkta ben bu sandığı almam arkadaşlar. Şöyle bir tane daha alıyorum. Yaşam kutsaması, çok teşekkür ediyorum. Tanesi 700M'den satılıyor bunların da. Bakalım sonuncudan ne çıkacak? Alıyorum bir tane daha 52M'e. Hadi bismillah diyorum. Açıyorum. Ejderha madalyası 10 tanesi 600 won. Güzel. Pazarımızı kurduk ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 12 oradan, 136 oradan, 148 won. Tabi bunun 4 won kuşak, 1 won da simya diyeceğim. 143 won. 128 won ile al sat yaparak sadece kostümle, ben hepsini kayda almadım, 15 won kar etmişiz arkadaşlar. Yani düşünün artık ne kadar kostüm alıp sattım. Mükemmel. Odaktan çıktık şöyle hemen 5'er tane, 4 çarda 5'er tane sandığım var arkadaşlar. Kuşak, kuşak, küre, İksir, iksir. Güzel, çok iyi. Güzel. Altyapımız var mı? 5 emiş. Kalsın şimdilik. Daha sonra bunları basarız üste. Hemen diğer hesabıma geldim. Bunun altyapısı var gibi. Bakalım şöyle neyle başlayacağız? 3 tane dikey alan istiyorsun. Açtım kuşak, güzelsin. Açtım Zodiac Can. 5 beceri güzel. 600 won. Açtım iksir. Açtım şen bandı. Çok iyi. En sevdiğim. Bir tane de Ninja'nın Zodiac kıyafeti. 1 1 emiş. Bir, bu altyapı yokmuş pek ya. Geldim şimdi bu hesapta da 5 adet var. Bunun altyapısı var bu arada, depoda göstereceğim. Zodiac zırhı güzel. Kor Draconis güzel. Çen bandı güzel. En sevdiğim. Wu bandı. Zu bandı. Zu ya da Chu. Şöyle geldim. Kombinasyon dedim. Evet dedim. Şimdi sen bana bir emişleri atıyorsun. 5 geliyor. Teşekkür ediyorum. Şimdi şu 5'i veriyorum. Nerede? Şu 5'i de veriyorum. Doğru mu bu arada? İkisi de 5 mi? 5. Veriyorum. 10 emiş veriyorsun. Teşekkür ederim. Hakim kuşağını veriyorum. Oradan 26 emiş kuşak veriyorsun. Vermiyorsun. Son olarak koridorda da şunları bir açalım. Şen bandı güzel. XU bandı güzel. Şeftali çiçeği olmazsa olmazlarımızdan en sevdiğim şen bandı. Zu bandı güzel. 5'te 4 kuşak. Bunun altyapısı var mı bir bakalım arkadaşlar. Durumumuza göre. Geldim arkadaşlar. Şöyle kombinasyon diyelim. Evet diyelim. Altyapım yok ama kalp kuşağını yükseltmek istiyorum. Bir tane kalp kuşağım var ama emişi düşük. Ben parlamasını istiyorum. Attım geldi, 10 emiş oldu. Güzel. Altyapımız oluştu. Bir sonraki Zodiac gününde veya Hidra yaparsam arkadaşlar bunu da üste atmış oluruz inşallah. Açmaya kalkarsak şöyle sizlerle birlikte. Ah bu süs taşı. Ah bu süs taşı. Bir tane efsun nesnesi.
Sen var ya.
Ender çıkar dedikleri efsun nesnesi ve iki tane de kötü ruh kovma geldi. Kötü ruh kovma ikisi 40 M. Gene süs taşı, kutsama. Saymıyoruz bunları. Devam edelim. Taş sanatı 40 M geldi oradan. Kutsama iki kötü ruh daha geldi. 40 M oradan geldi. Lider notu taş sanatı 40 M oradan geldi. İki kötü ruh daha geldi. Anasını satayım kötü ruh. Büyülü metal 2 won da buradan geldi. Yalnız can hakim kuşağı asil geldi. Çok güzel. 10 emiş.
Kanka ortak şeyler işte onlar.
Sen <laughs> onu unut. Öyle bir şey yok o.
Ne unut oğlum?
Yo yo yo.
Çıkarım
Ayıp ayıp.
Kim geldi? Bir saniye.
Oğlum sen
Evet. İki kötü ruh geldi. Güzel. Buz parçası artılı güzel. <laughs> Buz parçası artılı para ediyor bu arada arkadaş. Duygu çantası, mavi inci, kötü ruh. Lan kötü ruh yağıyor ya. Rastgele sandığı General Yongan. Efendim gülüm. Şu kabul yazıyor bir tane. Ona bir tıklasana, nasıl oluyor?
As yakalayamadım ben. <laughs> Kötü ruh. Çok güzel. General Yongan. Kötü ruh. Allah Allah. Hakim. Var mı bir 19 emişimiz? Hocalar. Boran kaç emiş gelecek kanka? Kaplan biniyor güzel.
10.
Patlayacak diyorsun yani. Patlattık. Lider. Kırmızı hayalet ağaçta da çöpe. Hop hop hop. Güle güle. Son sandıklar. Duygu. Geçit. Kutsama. Süs taşı. Hayalet. Lider. Son sandıklar çöpe sardı arkadaşlar. Çat çat. Kutsama. Bilgelik. Tamam. Oldu mu lan? Olmadı be. Böyle olmadı.
11 emiş.
Oo geçmiş. 14 emiş. 4 emiş. <laughs> Kaç emiş? Parlıyor bir dakika. Parlıyorsa parlıyorsa parlıyordur. Ya hiç yoktan bak 4 won buradan. 2 won metalden. 3,5 won kötü ruhtan. 10 won kastım yani. Canlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi ben size bir açıklama yapmak zorundayım. Yarın işbaşı yapacağım. İnşallah bir sıkıntı olmazsa. Çok şükür birazcık insan yüzü göreceğiz. Gerçekten evde bunalmıştım. 5 gün sabah çalışacağım. 5 gün sabah 4'te gidip işe gideceğim arkadaşlar. Yani 4'te uyanıp 5'te servise binip işime gideceğim. İnşallah bir sıkıntı olmazsa akşam 4'te geldiğimde her gün yayın açmaya çalışırım. Video çekemeyebilirim. Onu söyleyeyim, birazcık seyrelebilir. Her gün yayın açacaktım. 3 gün ara verdim. Bunun sebebi de bazı sağlık problemleri oluştu. Şu an iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok Allah'a şükür. Evde biraz ara sıra İstanbul'da oturanınız varsa bir gün soğuk bir gün sıcak olması insanın birazcık sağlığını etkiliyor arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı, abone olmayı, bunların hepsini bir kenara bırakıp sağlığınıza dikkat etmeyi, her zaman gülümsemeyi unutmayın. Tekrar görüşecek kadar da kendinize çok iyi davranın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.
I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.